Sultanım, nihayet istediğiniz istihbarat elinize ulaştı. Sultanım, paşalar, beyler, kazaskerler, müftüler, ecnebi elçiler, yeniçeri ağaları, devletin içinde ve dahi dışında ne kadar mühim vazifeli zat var ise hepsi tetkik edildiler. Hepsi hakkında mühim malumatlar var orada.
Güzel.
Sultanım, merakımı mazur görün ama bu kadar malumatı ne yapacaksınız?
Kimlerle yürüyeceğimi bilmek istiyorum Sümbül. Malum İbrahim Paşa yakında gidecek.
Nasıl, nereye gidecek?
Nereye istiyorsam oraya. O varken bana da evlatlarıma da huzur yok.
Sultanım.
Sultanım.
Gel, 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 gel. Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç ağam.
Ne hiç? Kimden izin aldın saraydan çıkmak için?
Ben şey için geldim ağam. E, e, Huri Cihan Sultanımız hastaymış o yüzden.
Huu! Sana mı düştü hekimler dururken?
Merhem getirdim ağam.
Tırar! Merhemmiş.
Sümbül Ağa, hatunu rahat bırak.
Sultanım. Hadi işinin başına. İşine.
Sultanım, Gülfem Hatun.
Hayırdır Hürrem? Buraya kadar geldiğine göre mesele mühim.
Epeydir sizi ziyaret etmek istedim. Kısmet bugüneymiş.
Sultanım. Geçmiş olsun inşallah.
Niye? Ne oldu ki?
Huri Cihan Sultanımız hastaymış, öyle dediler.
Nereden çıktı bu? Oynuyor yukarıda kardeşiyle.
Öyleyse ben şey etmişim, hüsnü kuruntu.
Sen niye geldin Hürrem?
Anlaşılan onu unutamamış.
Yalan söylüyorsun.
Madem inanmıyorsanız Mermer Köşk'e gidin. Nasıl geçti buluşmanız?
İyi.
Bütün anlatacağın bu mu?
Paşayla konuşup tekrar kalbini kazanmamı istemiştiniz.
Zannedersem bir umut var sultanım.
Öyle mi?
Bunu anlamak için bir soru sordum. Sustu, cevap vermedi. Anlaşılan kalbinin köşesinde hala duruyor.
Sonra ne oldu?
Gitti.
Madem öyle, bütün hünerlerini göster Nigar. Onu tekrar meftun et kendini. Çekilebilirsin. Nazlı. Hatice Sultan gitmemiş belli ki. Ne olmuş öğren.
Emredersiniz sultanım.